Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle iki renk ip, bir de 3,5 numara tığ kullanarak harika bir örgü çalışacağız. Çok amaçlı bir örgü, her yerde kullanabilirsiniz. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Hemen arkadaşlar şöyle zincir çekerek modelimin yapımına başlıyorum. Yeteri büyüklükte zincirimi çektikten sonra şöyle parmağımı bıraktım. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çektim. Tepeye bir aldım. Şöyle altıncıya battım. Aynı noktaya trabzanlar yapıyorum. 2, 3, 4 adet. Şimdi burada iki zincir çekiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, dördüncüye batacağım. Tepeye bir aldım. Dördüncü zincirime battım. Burayı yine 4 kez dolduracağım. 2, 3, 4. 2 zincir çektim. 1, 2, 3. Dördüncü zincirime batıyorum. 1, 2 trabzan yapıyorum. İkili trabzan. 4 tane aynı yuvaya ikili trabzan yapıyorum. Aslında o kadar kolay ki model. Tekrar 2 zincir çektim. Dördüncü zincirime battım. Bu şekilde sıramı sona kadar geliyorum. Evet, sonuncuya geldim arkadaşlar. Tekrar 2 zincir çekip dördüncüye batıyorum şu şekilde. 2, 3, 4 tane yaptıktan sonra hatta şöyle bir zincir çekip sonuncuya da şu şekilde batabilirim. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Arkasını çevirdim. Tepeye bir aldım. Şuraya geçiyorum. 1, 2, 3, şöyle 4 kez dolduruyorum. Tek seferde çıkarıyorum. 1, 2 zincir çektim. Tepeye bir aldım. Şimdi bu tarafa geçiyorum. 1, 2, 3, 4 kez dolduruyorum. Şöyle bu tarafa geçtim. 1, 2 zincir aldım. 2 zincir çektim. Şu yanına geçiyorum. 1, 2, 3, 4 fıstık yapar gibi yapıp tek seferde topladıktan sonra 2 zincir çekiyoruz. Tekrar bu yana Bakın şunun olduğu yere 1 2 3 4 şöyle tek seferde çıkarıyorum. 2 zincirim var. Bakın şu şekilde. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Tekrar tepeye bir aldım. Buraya geldim. 1 2 3 4. Burada arada 2 zincir çekiyorum. Şuraya geliyorum yeniden. 1 2 3 4. Şöyle son 2'yi de en son çıkartıyorum. Bu şekilde sıramı sona kadar geleyim arkadaşlar. Bakın bu şekilde ilerlettik bu sırayı. Bu haliyle bile çok güzel oluyor. Tepeye bir aldım. Sonuncuyu da birlikte yapalım. 2 zincir çektikten sonra tekrar geri şu yuvaya geliyoruz. 4 kez dolduruyorum. 1 2 zincir çektikten sonra şuraya köşeye batıyorum arkadaşlar. Trabzanla yükseliyorum şu şekilde. Şimdi diğer rengimi alacağım. Şöyle diğer renk ipimi aldım. Hemen şuradan bağlıyorum. Bunu aşağıya indirdikten sonra 1 2 3 4 zincir çektim. Tepeye bir aldım. Arkadaşlar şu arada çektiğim 2 zincir vardı. Oraya batıyorum. 1 2 3 dörtlü trabzan, 4 tane trabzan yapıyorum buraya. Araya 2 zincir çektim. Tekrar bakın şuraya geldim. Şu tepeye. 1 2 3 4. 2 zincirim var. Tekrar şu tepeye geldim. 1 2 3 4. Bakın şu şekilde. Şimdi model bir üst sırada ortaya çıkacak. Bu şekilde burayı da gelelim sona kadar. Evet, sonuncuyu da birlikte yapalım arkadaşlar. Bakın yine şu tam aradaki çektiğim iki tane zincirin içerisinde 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bir zincir çekip şuraya köşeye batıp bağlıyorum. Bakın bu şekilde bu sırayı da tamamlamış olduk. Şimdi yeşil ipimi aldım tekrar. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tepeye bir aldım arkadaşlar. Şuraya atladım. 1, 2, 3, 4. Şöyle çıkardım. 2 zincir çektim. Tepeye bir aldım. Buraya geldim. 1, 2, 3, 4. Tek seferde çıkardıktan sonra 2 zincir çektim. Şuraya geldim. 1, 2, 3, 4. Arada 2 zincirim var. Bakın şöyle yavaş yavaş lale gibi modelim oluşmaya başladı. Şimdi tekrar buraya indim. 1, 2, 3, 4. Şu şekilde kapatıyorum. 2 zincir çektim. Buraya geçtim. Tek seferde kapattım. 2 zincir çektim. Bakın modelim oluşuyor arkadaşlar. Çok da güzel oluyor. Şimdi şuraya iniyorum. 2, 3, 4. Bu şekilde yürütüp bir üst sıraya gelelim. Evet, buraya kadar geldim. Şimdi buradan devam ediyoruz. Şuraya 1, 2, 3, 4 kez batıyoruz. 2 zincirim var. 1, 2, 3, 4. 2 zincirle hemen şunu da olaya dahil edip köşeye ikili trabzan yapıyorum ve bunu çevirdim.
Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim arkadaşlar. Şu ikisinin ortasına batıyorum. 1, 2, 3, 4 tane trabzan yaptım. 2 zincir çektim, tekrar geçtim ortaya. 1, 2, 3, 4. Şöyle bakın, lale gibi çok güzel bir model oluyor bu. Ben biraz büyütüp geleyim. Evet arkadaşlar, modelim hazır. Gerçekten harika bir model oluyor. Tek renkte yapabilirsiniz. Böyle benim yaptığım gibi iki renk yaparsanız böyle bunlar yaprak, bunlar lale gibi de durabiliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.